Önümüzde bir engel kalmadı. Sence bundan sonra mutlu olabilir miyiz?
Bu herifler yaptığının bedelini ödeyecek.
Cihan! Cihan!
Ve nerede, nasıl, ne şekilde ödeyecek ben karar veririm Alya. Adamlar abimin katili olan adamlar. Bu adamlar Cihan'ın peşindeki adamlar.
Oğlumun canını alan hayatta kalamaz.
Kararını ben vereceğim.
Paramparçayım.
Bütün kabahat benimmiş gibi davranma Cihan. Kabahatin hepsi senin.
Benim seni kaybettiğim gibi sen de Alya'yı kaybedeceksin.
Günün birinde pılısını pırtısını toplayıp buradan çekip gidecek, göreceksiniz. Lütfen bırak bitsin.
Sen kaybettiğini
Merhaba arkadaşlar, Boran'ın eceliyle ölmediğini artık herkes öğrendi. Cihan, intikamını almak için kendini bilerek hapse attırıyor. Peki, yaptığı bu planda başarılı olabilecek mi? Daha önceki videolarımızda sizlere Boran'ı öldürtenin Halis gibi görünse de aslında onun arkasında Ecmel olduğunu söylemiştik. Ecmel'in Boran'ın cenazesinde sergilediği abartılı üzüntüsü bunu en büyük kanıtıydı. Çünkü Ecmel, Şahin'in başına bir şey gelse bile o denli üzülmez. Buradan rol yaptığını anlayabiliriz. Bu da demek oluyor ki Halis'in arkasında. Abone ol. Güle güle.